Herkese merhaba, ben İdil. Bugün Ne Yesem'de bu hafta Kapadokya'dayım. Cappadox Festivali'ndeyim. Cappadox Festivali 3 günlük bir festival. Doğa yürüyüşleri var, konserler var. Aynı zamanda da gastronomi etkinlikleri var. Bugün Cappadox Festivali'nin ilk günü. Bu akşam Babayan Restoran'dayım. Babayan Restoran'da Maksut Aşkar, Ali Ronay gibi meşhur şefler yöresel lezzetlerden esinlenerek çok güzel bir menü oluşturdu bizlere. Çok heyecanlıyım çünkü çok güzel yemeklerin, çok güzel deneyimlerin beni beklediğini düşünüyorum. Bu lezzetleri sizlerle de paylaşacağım.
Ben ilk Kapadokya'nın bulgur çorbasını burada içtim. Şeküre teyze ve kızı Ayşe yapmışlardı. Üzerinde harika bir naneli terbiyesi vardı. Fakat biz araştırmalarımızda bir yandan baktığımız zaman geleneksel olarak o bulguru, çorbayı zenginleştirebilmek için içine mercimek ve nohut da koyduklarını gördük. Bu yüzden mercimek ve nohutlu bir bulgur çorbası yapalım istedik size. Keyif alın, afiyet olsun.
Bulgur çorbasının içinde aynı zamanda nohut da var, mercimek de var, patates dilimleri var, mantar var üzerinde, nane tadı var, zerdali var ve tabii ki de bulgur var. Oldukça lezzetli ve doyurucu bir çorba. Ben gerçekten çok beğendim. Şu anda önümde bakla dolması var. Bakla dolması Kapadokya'nın eski lezzetlerinden bir tanesi. İçinde buğday var, bakla var ve de pastırma var. Pastırmanın tadı biraz daha geriden hissediliyor. İşin ilginç tarafı bakla dolması kaymakla, katı kaymakla birlikte servis ediliyor ve enteresan bir şekilde de ikisi birbirine çok yakışıyor. Gerçekten enteresan bir lezzet. Önümde ev yapımı erişte var. Kapadokya'da erişteyi kenevirle yani çedeneyle birlikte servis ediyorlar. Bol tereyağlı bir yemek. Üzerinde de biraz pestile benzeyen köftür adını verdikleri, pekmezden yaptıkları bir yiyecek var. Tatlı, tuzlu, tereyağlı güzel bir karışım. Oldukça doyurucu ve güzel bir yemek. Ana yemek olarak kuru fasulye var ama Kapadokya'da kuru fasulyeyi biraz değişik yapıyorlar. Kaburgaları kurutuyorlar ve ondan sonra onları ilk önce tuzlayıp ondan sonra kurutuyorlar. Ve kuru fasulyeyi pişirirken kaburga ile birlikte pişiriyorlar. Bundan dolayı kuru fasulye oldukça tuzlu, aynı zamanda da lezzetli oluyor. Kuru fasulyenin yanında da ağır ateşte pişmiş kuzu var. Kuzu da ağır ateşte piştiği için oldukça yumuşacık bir et. Gerçekten ikisinin uyumu bence harika. Çok doydum çünkü çok fazla yemek denedim ama bunu da yiyeceğim. Gerçekten mükemmel bir yemek.
Ben Babayan Restoran'dan oldukça mutlu ayrılıyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetler tattım bu akşam. Gelen her tabağın arkasında büyük bir çalışma, büyük bir emek olduğu çok belliydi. Sizlerin de gitmemi istediğiniz, denememi istediğiniz farklı lezzetler varsa onları lütfen videomun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.